İndirgemecilikle kastettiğimiz şey yani birden fazla sebeple açıklanabilecek bir durumu tek bir sebeple açıklıyor. Aslında Freud sadece din konusunda değil, yani psikolojik olguları insanların davranışlarının sebeplerini açıklarken oldukça indirgemeci bakıyor, bakıyor ve bu yüzden de çokça eleştiriliyor. Yani mesela işte bu insan davranışlarını çoğunlukla libid libidinal enerjiyle ve cinsellikle açıklaması mesela bu bir indirgemecilik olarak görülüyor ve özellikle psikanalitik ekol içerisinde yani kendi ekolü içerisinde pek çok kişi tarafından eleştiriliyor. Din konusunda da böyle bir tavrı var. Çünkü kendisi inançsız biri, kendisini inançsız bir Yahudi olarak tanımlıyor. Ee, öyle olduğu için e, dini de indirgemeci bir bakış açısıyla işte bazen baba imgesinin bir projeksiyonu olarak bazen bir yanılsama olarak e, isimlendiriyor ve te tek bir şeyle e, ve meseleleri çok da böyle ayrıntılı bir şekilde ele almadan aslında işte antropologların yaptığı çoğunlukla onların gö gözlemlerinden yola çıkarak bir şey yapıyor ve e, özellikle mesela ilk yazdığı dinle ilgili ilk yazdığı makalesi işte dini ritüeller ile saplantılı davranışlar arasındaki yüzeysel benzerliklerden yola çıkarak e, dini bir tür saplantılı nevroz olarak niteliyor o o da mesela çok indirgemeci bir şey çünkü sadece belli sayıda 30-35 say say e, e, rakamına tekabül eden bir sayıdaki hastalarından yola çıkarak bir genellemede bulunuyor. Yani aslında Freud'un yaptıkları o teori içerisinde yani o kişilerle sınırlı şeyler olarak kalmış olsaydı belki bu kadar eleştiri almazdı ama o bir terapi tekniğini bir kişilik teorisi, kişilik kuramına dönüştürmeye ve bununla insanlığın belki de en önemli olgularından din olgusunu açıklamaya çalışıyor. Burada tabii ki çok büyük bir şey alıyor, eleştiri alıyor. Bu yönüyle indirgemeci oluyor Freud. Yani aslında Freud'un psikolojiye karşı olan yaklaşımı bir nevi dine karşı olan yaklaşımında tabii belirlemiş Tabii ki. Yani oluyor. aslında psikolojide de indirgemeci bir bakış açısı var. Pek çok çünkü insan davranışların söz konusu olduğunca insanların insan davranışını etkileyen pek çok faktör var. Pek bir yere indirgemek aslında hatalıdır Tabii değil mi? Tabii ki evet. o o yüzden orada böyle bir hatası var aslında Freud'un çok temel bir hata. Peki hocam Freud'un genel olarak e, psikolojideki yaklaşımına baktığımızda bugünün psikoloji dünyasında çok kabul görür mü? Mesela Freud'un gelişim evreleri vardır değil mi? Evet. Bunlar çok bugün hala devam eden veya Freud'un e, Psikoloji olan yaklaşımı bugün psikologlar terapilerini uygularlar mı? Yani şöyle tabii ki Freud aslında dahi bir insan yani o kendi dönemi içerisinde bilinç dışını keşfetmesi ve bilinç dışının insan davranışları üzerindeki etkisini bu keşfetmiş olması önemli bir şey. O yüzden hani psikoloji tarihinde önemli bir figür ama hani bugünkü psikanalitik teori derinlik psikolojisiyle Freud'un o ortodoks psikanaliz dedikleri Freudian teorisi arasında büyük şeyler var, farklılık var. Tabii ki bunlar kullanılıyor hala psikologlar ve psikiyatristler tarafından bu teoriler kullanılıyor ve bunlar belli oranlarda tabii ki geliştirilerek terapi odalarında kullanılıyor ve bazı konularda da işe yarıyor tabii ki. Yani özellikle travmalarda, çocukluk döneminde kalmış e, örselenmelerde, travmalarda ve bunların açıklanması ve tedavi süreçlerinde bunlar e, önemli bir şekilde faydalanıyor. Ama tabii ki bunlar geliştirilerek yani Freud'un e, teorileri geliştirilerek yapılıyor. O yüzden de hani Freud'un tabii ki eleştirilebilir ama hani bu Freud'un yaptıktan önemsiz kılmıyor. İnsan davranışlarının açıklanması konusunda büyük katkıları olmuştur demek lazım.